Aa, çocuklar, bir yerden ağlama sesi geliyor. Aa, kim ağlıyor böyle? Allah Allah. Ay, kim ağlıyor böyle? Durun bakayım. Aa, koltuğun arkasına baktım ama burada kimse yok. Kim ağlıyor acaba? Baby Alive, sen kimin ağladığını biliyor musun? Hayır, görmedim ben kimin ağladığını. Allah Allah. Kim ağlıyor çocuklar? Allah Allah. E mutfakta da kimse yok. Ay, çok ağlıyor. Nasıl bulacağım ben bu ağlayan bebeği? Ay, bir de şöyle bakayım. Oyuncak sepetlerin içinde olabilir mi? Aa, Zeynoş, sen mi ağlıyorsun yoksa? Hayır, ben ağlamıyorum. Aa, Lol bebek, sen mi ağlıyorsun yoksa? Hayır, ben ağlamıyorum. Allah Allah. Durun bakayım, kapının arkasına bakayım. Burada da ağlayan yok. Aa, Niloya, Pepee, Marshall, Peppa, George. Ne yapıyorsunuz siz burada? Bugün Cry Baby'nin doğum günü. Ona sürpriz bir doğum günü partisi hazırladık. Ay, gerçekten mi? <gasps> Çocuklar, yoksa bu ağlayan Cry Baby mi? <gasps> Hemen onu bulmam lazım. Durun durun. Ay, kesin Cry Baby ağlıyor. Hiç aklıma gelmedi. Cry Baby, Cry Baby, neredesin? Aa, sesler bu taraftan geliyor. <gasps> Cry Baby, sen burada niye ağlıyorsun? Çünkü kimse benim doğum günümü hatırlamadı. Ay, sen bunun için mi ağlıyorsun burada? Evet, kimse benim doğum günümü hatırlamadı. Ben çok üzgünüm. Hiçbir arkadaşım bana pasta almadı. Doğum günümü de hatırlamadı. Ay, Cry Baby, bence hatırlamış olabilirler, biliyor musun? Gel bakalım, bir bakalım arkadaşların nerede acaba? Bence kesin hatırlamışlardır ya. Sen neden üzüldün ki? Belki kutlama hazırlıyorlardır sana. Hayır, hayır, kimse hatırlamadı. Gittim Niloya'ya sordum. Niloya dedi ki bugün dedi bir tane arkadaşın doğum günü. Ama benim doğum günüm olduğunu hatırlamadı. Başka bir arkadaşının doğum günüymüş. Allah Allah. Dur dur, hemen karaları bağlama, ağlama. Dur bakalım, dur dur. Gel bakalım, bir belki sürpriz sana hazırlıyorlardır. Gel bakalım, gel. Gel bakalım. Gözlerini kapat bakalım. Dur şöyle kapatalım gözlerini.
Ta ta ti tam. İyi ki doğdun Cry Baby. İyi ki doğdun Cry Baby. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Gerçekten unutmamışlar. Evet, ben sana söyledim. Sen boşu boşuna ağlıyorsun. Yazık değil mi gözyaşlarına? Bak, arkadaşların seni unutmamış. Pastanın üstüne bir sürü mum takmışlar. Şekerler koymuşlar. Gördün mü? Evet evet, canım arkadaşlarım benim. Sen biz doğum gününü unuttuk mu sandın, aşk olsun? Evet Niloya. Çünkü ben sana geldim sordum. Kimin doğum günü dedim. Bir tane arkadaşımın dedin. Ben de benim doğum günümü unuttunuz sandım. Hiç unutur muyuz canım arkadaşım benim? Ay. Evet. Üçe kadar sayacağım. Bir dilek tut ve mumları üfle, tamam mı Cry Baby? Tamam. Bir, iki, üç. Hmm, ne tutsam, ne tutsam, ne tutsam acaba ya? Ne tutsam? Hmm. Tamam, tuttum dileğimi. Üflüyorum. Ay, alkış sana. Cry Baby bugün iki yaşına girdi. Değil mi çocuklar? Ay Marshall, sen de mi buradaydın? George da gelmiş doğum gününe. Burada Peppa da var. Gördünüz mü? Cry Baby, arkadaşların seni unutmamışlar. Sen boşu boşuna ağlamışsın meğersem. Bak, sen renkli şekerleri çok seviyorsun diye ben de hepinize birer tane renkli şekerlemelerden vereceğim. Bu Cry Baby'nin renkli şekeri. Bu Peppa'nın. Bu George'un. Bu Marshall'ın. Bu da Niloya'nın. Güzel güzel yiyin şekerlerinizi, tamam mı? Pastayı da beraber altıya bölün çünkü siz altı kişisiniz. Güzel güzel yiyin. Görüşürüz arkadaşlar.